Oh, ne kadar güzel bir gün. Ne güzel. Şu civcivim de, civciv de çok tatlıymış. Ne güzel bir tavuk, beyaz beyaz benim gibi. Pek beyaz değilim ama olsun. Of, canım çok sıkılıyor benim. Yapacak işim yok zaten. Ne yapacağım ben? Neyse ben biraz yatacağım. Uyuyayım. <laughs> Di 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 di. Ben hiç sıkılmıyorum. Ağacın içinde pek pek de eğlenceli değil. Hmm, ne kadar sıkıldım ben. Başüstü bile durabilirim. Çok sıkılıyorum çünkü. Evet, çok sıkıcı. Neyse. Birazcık takla atsam. Uy. Bir dakika. Uy. Olmadı ya. Aa, olmuyor hiç. Yaşasın, oldu. Şöyle geri döneyim. Çok rahatım burada. Ama aslında biraz uyusam daha güzel olur. <gasps> Ananas. Hem de iki tane benim, bana özel. Yam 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 yam. Ve orada bayılma sesleri mi duydum ben? Pofuduk pembe, pofuduk pembe, pofuduk pembe. Sen iyi misin? Pofuduk pembe. Pofuduk pembe, uyan, uyan kızım. Kızım sen iyi misin? Kızım. Baba e, veya kahve bey işte. Ay, kızım uyan, uyan kızım. Kızım. Kızım ne oluyor? Hah? Uyan kızım, hadi uyan. Pofuduk pembe, pofuduk pembe, iyi misin sen? Uyan, uyan, uyan. Yine bayıltılma şeylerimi katmışlar o katiller. Pofuduk pembe, pofuduk pembe. Canlıysan kuyruğunu salla.
Heh, canlı. Pofuduk pembe. Pofuduk pembe. Duyuyor musun beni? Ah, ne oldu bana? Şey, ben su getireyim. Sen iyi misin? Ben pek iyi değilim. Kendimi kötü hissediyorum. Suyu, suyu getirdim. Sağ ol. Rica ederim. Şu suyu alayım, yerine koyayım. Neredeydi? Şuradaydı. İyi misin sen? Şu an nasıl hissediyorsun? Pek güzel değil. Başım ağrıyor. Sen şu gecenin yatağına geç istersen yani. Tamam. Ay, sorun halledildiğine göre ben yukarı çıkıyorum. Oh, sesim değişti biliyorum. Neyse. Sesimi niye sürekli değiştiriyorsam bir garip yani. Neyse. Bu durumlar sanki bana bir şey hatırlatıyor da. Nidal gibi bayıldı sanki. Nidal kadar uzun süre değil. Yani öldü sanmıştık Nidal'i de. Öbür seferde yani. Hatta kızım da diyebilirim çünkü kızlarım zaten. Neyse. Of, yerime geçtim. Çok tatlı. Sepet düşmüş, yerine koyayım şöyle. Böyle dursun. Şöyle ne güzel işte. Bıçağı hazırladın mı? En keskini, evet. En keskinini buldum zaten de neyse. Şöyle. Güzel güzel. Şimdi ışıkları söndüreceğim, tamam mı? Pişt. Hayır, olamaz. Hayır, ışıklar kapandı, olamaz. Hadi al. Birisi gitti. Çok korkunçtu. Çık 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 diye sesler geldi. Pamuk şeker gitti. Aa. Ee, baba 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 kahve bey ne, ne diyeceksem. Baba bakar mısın bir? Ne oldu kızım? Pamuk şeker gitti. Nerede o?
Herhalde düşündüğüm şey. Birincisi veya öldürüldü veya muhtemelen bir şey yapacaklar onunla. İnşallah en kötülerinden değildir öldürmek anlamında. Araştırmak lazım o katilleri, en iyi hapise atsınlar şimdi. Yüz bin kere çıkıveriyorlar bu hapisten. Hiç duramıyorlar yani hapislerinde. Hiç sağlam hapis değilmiş ya bunlar. Ne yapacağız ya? Üf, polis bey, karınca yiyen. Ee, siz bakar mısınız? Tabii ki bakarım. Kim yok? Pamuk Şeker Hanım yok. Tamam, ben halletmeye çalışırım. O da gittiğine göre üzücü bir şekilde yatma vakti. Arabamı bildim, bindim. Şöyle süreyim arabayı. Niye sürekli düşüyorum ben? Sus, seninle sonra halledeceğiz. Çıt çıt sesleri de biraz gerçekçi olsun diye yaptık. Niye düşüp ve düşüp düşüp duruyorsun sen? Ay. Ay seni belki kurbanlık yaparız da. Şaka şaka. Şakadan anlamıyorsun sen de. Keşke başka birisini alsaydık. Mesela öbür gün Nidal'i alsaydık be. Daha sakin sonuçta. Bayıltıcı koysaydık anlarlardı zaten. Kokusundan mı? Hı hı. Ama zaten tereyağı katmıştık, ne güzel. Ama tereyağı kokusunu alırlar. Doğru. Bu sefer alırlar belki. Çünkü biliyorlar öyle bir olay olduğunu artık, yani oldu öyle bir olay. O yüzden biliyorlardır yani. Arkadaşlarına bir şey yapabiliriz ve herkese. Sus. Seninle sonra halledeceğiz. Bununla ne yapalım sence? Kurbanlık mı? Kurbanlık çok saçma gözüküyor. Kuzu da miniş yani, miniş. Bildiğin miniş. Kuzu değil. Bildiğin kuzu öyle olmaz. Yani. Sürekli düşüyorum ben de.
Seni bırakmayacağız. Burada kalacaksın bizimle. Evet, kalacaksın. De burası olay yeri. Arkana bak. Lütfen kötü, kötü bir şey olmasın. Arkana bak dediysen kötü bir şeydir. Aa, tutuklusunuz. Evet evet Pamuk Şeker Hanım, en güzel hapise koyacağız onları. Yani. İyi iyi, o zaman ben kaçıyorum. Sonunda bıraktılar beni ya. Sizinle sonra halledeceğim. Daha doğrusu hapiste. <laughs> Susun tamam. Susun. Dünya varmış. Sonunda beni bırakıverdiler. Yoksa böyle olmayacaktı ya. Huh, sonunda civcivimin yanına geri döndüm ve hayatıma. <laughs> Güzel hayat. Ah, çok mutluyum. Ben biraz acıktım. Zaten yemek yemedim evde. Patates kızartması yiyebilirim. Canım çekti vallahi. Nyam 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 nyam. Birazını yedim. Şöyle bırakayım diğerlerini de. İnşallah bundan sonra kötü bir şey olmaz. Niye sürekli sesimi değiştiriyorsam böyle normal sesle konuşmak beni daha rahatlatıyor. Böyle esprili böyle sesle. Allah aşkına sürekli düşüp duruyorum. Yerimden memnun mu değilim ben? Memnunum da neyse. Sonunda. Ve inşallah işte kötü bir şey olmaz. Sesimi hep değiştiriyorum. Neyse. Bunu yüz bin kere dedim artık. Of. <laughs> Çok eğlenceli. Biraz yatayım şöyle. Bir güzel. Sizi hapise götüreceğim. Bir şey demek yok bak. Dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onlar nerede? Acil çıkmam lazım benim. Sonunda kaçtık be. Bayıltıcı katalım. Tamam.
<laughs> Kaçtılar. Ha be. Tik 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 tik. Onları yakalamam lazım. Of, onlar kötü bir şey yapmadan. Çok yoruldum. Sonunda geldim. Geri geldim. Şimdi bayıltıcı katıp geleceğim. Ha, şöyle kendimi saçma birisi olarak göstereyim. İçermiş gibi yapıyorum. Of sihirli. Senin senin saçmalık yani böyle yapman pek güzel sayılmaz ama iyi iş çıkardın. Oy. E, evet teşekkür ederim. Uf. Neyse bayıltıcı kattım. Buradan böyle bekleyeceğiz. Sence kime gelecek? Kime gelirse fark etmez. Ya benim portakallı bir şey içesim geldi, orada vardır. Az önce bir tane saçma kadın geldi. Yapıyordu ya, öyle bir şeydi. Neyse ben o kadar saçma olmayayım bari. Portakallı bana güzel geldi. Zaten canım portakallı bir şeyi çekmiştim. Önce şu patatesinden yiyeyim. Yam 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 yam. Çok güzelmiş ya. Şunu yanıma alayım önce, yiyeceğim. Yeter. Şimdi içeceğimi de içeyim. Oh, tam canıma değsin. En istediğim kişi geldi vallahi. O içsin. İyi. Hadi iç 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 iç. İçinden söyle, duyarlar. İkinci kattayız. Tamam ya. He var ya, tam istediğim gibi oldu. <laughs> Gece. Gece. Gece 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 uyan. Gece gece gece. Gece iyi misin gece? Gece. Gece. Kahve bey. Geliyorum, ne oldu?
Her şey düşüveriyor ya. Gece, gece uyan. Gece, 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 gece. Kızım gece, gece, gece. Gece iyi misin? Gece, gece. Geli şurada, şuraya getirdik. Belki daha iyi olur ya. Belki, bilmiyorum ama. Gece, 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 gece. Gece uyan. Üf, uf, ne oldu bana? Portakallı içecek içtin sonra bayıldın. Bayıltıcıdır. Siz beni boş verin. Burada bir yığın var. Sonunda be. Rahatlık. Of. Halıda civcivimle oynamaya devam. Yaşasın. İyi ki de gece kötü bir şey olmadı. Yani o kadar kötü. Hı, çok güzel burada yatmak. Mis gibi ya. Gelmek üzereyim. Hadi hadi hadi. Of, uyandı ya. Tadı kaçtı. Hı hı, tadı kaçtı. Öf ya. Geldim. Ay, buralarda niye tuzak olduğunu görmedim. Ay. Siz. Arkana bakmanı tavsiye etmiyorum. O zaman kötü bir şeydir. Oh. Tutuklusunuz. Ue, ue, ue. Son. Son gerçekten. Hikayemizin sonu geldi, sonunda dinleneceğim be. İyi geceler. İyi geceler. Geciş, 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 gece, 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 gece sen iyi misin? Gece, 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 uyan, uyan gece. Gece, uyan, gece, gece iyi misin? Gece, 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 iyi misin sen? Gece, uyan, gece, gece. Kahve Bey. Gece kızım. İyiyim ben. Neyse. Hı, bir fikrim var onlara ceza vermek için. Şunun içinde bayıltıcı hala var. Onlar böyle gelsin içsinler kendileri. Hak ettiler. Kızım sen iyi misin? İyi, kendini iyi hissediyor musun? Mm-mm.
Böyle daha güzel. Düştü ya. Sorun değil, senin iyi olman önemli zaten. Şurada biraz yatacağım. Oh. Şöyle ben orada yatacağım. Huh, iyi ki de geceye bir şey olmadı. Merhaba civcivcik, beni özledin mi? Aa, civcivcik gitti. Nereye? Civ